A, G, S, K yani Avrupa Birliği Güvenlik Savunma Kimliği. Diyeceksin ki ne alaka trade'la? Çok alakalı. En azından Avrupa Birliği değil ama bizimle gerçekten çok alakalı. Bu videom bu A G S K formülümüz, yani bir trader'ın yaşayabilmesi için, kasasını patlatmaması için mutlaka kullanması gereken bir formül. Sen de profesyonel bir trader olmak istiyorsan mutlaka bu A G S K formülünü böyle tıkır tıkır yerlerine koymak zorundasın. Kendini profesyonel trade konusunda daha da çok ilerletmek istiyorsan seni eğitimlerime ve aynı zamanda Instagram'a bekliyorum. Hadi bakalım videomuza başlayalım.
Trader olmak istiyorsan bir kere kasana, yani sermayene gözün gibi bakmak zorundasın arkadaş. Yani hiçbir trader profesyonel, yani amatörleri geç bir kenara al. Çünkü onlar bugün kazanır, yarın kaybeder. Ertesi gün çok kazanır, öbürsü gün öbür hafta her şeyini kaybeder. Onun için trader olmak istiyorsan bizim için kasa çok önemli ve bu formülümüz, yani neydi bizim formülümüz? A, G, S ve K. Yani bu formülü adın gibi ezberlemek zorundasın. Yani Avrupa güvenlik savunma kimliği gibi. Ya sen şimdi bunu salla, öyle bir şey yok. Bu tamamıyla bizim güvenliğimiz. Bak şimdi A, analiz. Yani o herkesin kutsal analiz yaptığı, yani herhangi bir destek veya direnç noktasını çizip herhangi bir hareketli ortalamayı koyup veya herhangi bir trend takip edip fiyatların oraya gideceğini kesin gözüyle baktığı analiz. Ama hayır, tabii ki hiçbir şey piyasalarda kesin değil. Onun için ilk başta bakacağımız şey analiz. İkincisi ne? Tabii ki oyun planında ne olması lazım? Tabii ki giriş yeri. Mutlaka kendimize herhangi bir sistemde bir giriş yeri. Yani buraya giriş diyoruz. Çünkü tetiğin çekileceği yer. Yani işleme başlanacak bir yer. Yani o piyasaya girme sebebimiz olan yer. Üçüncüsü S. Burası da stop. Yani piyasa bizim istediğimiz yönde gitmeyecektir arkadaş. Yani bazen olacaktır piyasa bizim istediğimiz, tahmin ettiğimiz yönde gidecek. Bazen olacaktır piyasa bizim tahmin ettiğimiz yönde gitmeyecek. Ne yapacağız? Stop olacağız. Ve dördüncüsü de tabii ki kar. Yani kar alacağımız yer. Mutlaka oyun planımızda bu A G S K, eğer profesyonel bu işi yapmak istiyorsan bu A G S K mutlaka bir plan olacak arkadaş. O plan doğrultusunda trade edeceksin. Yani analizin olacak, daha sonra giriş yerin olacak, stop yerin belli olacak ve işler senin istediğin gibi gidiyorsa da kar alım yerin mutlaka belli olacak. Bunları da nasıl belli edebilirsin? Mutlaka kendine bir günlük tutmak zorundasın ki bu işe de yeni başlıyorsan mutlaka günlüğün olması lazım. Öyle zırt pırt sistem değiştirip veya günde böyle Bazen kayıplı günlerin olduğunda zırt pırt işleme girmemek için böyle günde beş tane, on tane, yirmi tane işlem yapmamak için mutlaka günlüğün olacak ve o günlük doğrultusunda işlemlere gireceksin. Hadi şimdi gel seninle burada bu A G S K'yı kendimize bir örnekle yapalım beraber. Mesela örneğin gün içi işlem yapacağız. Bir, ben ne tür trader'ım? Hemen karar verelim beraber. on beş dakikalık mum çubukları kullanacağım, trend takip edeceğim gibi gibi bir şeyler yapacağız seninle. Gün içi trade edeceğiz. Onun için geliyorum buradan. Bir kere on beş dakikayı alıyorum. İkincisi, hangi piyasayı trade edelim bugün? Bugün mesela X A U U S D, yani ons altında alım satıma gireceğiz. Ya altın alacağız, dolar satacağız veya dolar alacağız, altın satacağız gibi düşünelim. İlk başta analiz yapacağız seninle. Analizimizde ne olacak? Trend takip eden bir trader olalım ve analizimizde ne yapalım? Trend varsa yukarı yönlü uzun pozisyona geçeceğiz. Konsolide bölgelerinde işlem yapmayacağız. Konsolide bölgesi aşağıda kırılırsa ne yapacağız? Ons altın satıp ne yapacağız? Sadece dolara geçeceğiz. Trade'imiz bu. Alım satım planımızı bu şekilde kurgulayacağız. Şimdi hemen analiz yapabilmemiz için ilk başta ne yapalım? Kendimize bir hareketli ortalama atalım. Ben burada yirmi tüplük, yirmi mum çubukluk bir hareketli ortalama kullanıyorum ki kısa vadeli trade'lere girmek, girmem için. Hemen ne yapalım? Biraz kalınlaştıralım. Hatta beyaz da yapalım. İyice gözüksün. Fiyatlar bu hareketli ortalamanın üstünde seyrettiğinde, örneğin diyelim ki şu bölgelerde ben sadece alımı düşüneceğim trade planımda. Altına kırdığında da satımı düşüneceğim. İlk başta bakacağımız şey neydi? Konsolide bölgelerinde ne yapacaktık? Biz işleme dahil olmayacaktık on beş dakikada. O zaman ne diyorum ben burada? Bu konsolide bölgesi, şu bölgenin tepe noktaları yukarı yönlü kırıldıktan sonra işleme girmek zorundayım. İlk bakacağım şey, çünkü trend takip eden bir trader'ım ve konsolide bölgesinde işlem tutmuyorum. Alt tarafta burası. O zaman ne düşüneceğim? Altın iki bin üç yüz otuz beş dolar, aynı zamanda iki bin üç yüz yirmi dolar civarında konsolide bölgesine gidiyor. Bu ya üste doğru kırılacak ya aşağı doğru kırılacak ki ben pozisyon alacağım. Hemen bakalım. İlk kırıldığı nokta bu bölge. Şimdi burada bu sistemimizde ilk analiz neydi? A, G, S, K. İlk yaptığımız şey analizdi. Ne dedik? Burası ya yukarı kırılacak ya aşağı kırılacak bu bölgeden. Ona göre pozisyon alacağız. Yukarı kırıldığına göre ne yapacağız? Analizimiz bize ne diyor? Uzun pozisyon alacaksın. Yani ons altın alacaksın. Ne yapacaksın? Bu trade'de dolar satacağız. Ve ikinci olarak da neydi? G harfimiz giriş yeri. Giriş yerinde konsolide bölgesi ilk kırıldıktan sonra kendime bir sistem yazıyorum ki bu algoritmik bir sistemdir, burada sana anlatacağım. Konsolide bölgesi ilk kırıldıktan sonra oluşacak geri çekilmede ilk pin barda işleme dahil olacağım diye düşünebiliriz. Pin bar neydi? Mesela benim mum çubuk videomu mutlaka seyret. Seyretmezsen bunların hiçbiri bir, bir araya gelmeyecek. Bütün videolarımı seyretmen lazım aslında ya. Ne diyeyim yani, bilmiyorum ki. Hepsi birbirinden değerli. <laughs> Nasıl satıyorum ya? Böyle bir şey olamaz. <laughs> Borsacıyız abi, satacağız. <laughs> Gel gelelim şimdi. Örneğin diyelim ki pin bar ne? Uzun pozisyon almam için benim alıcılı bir pin bar yakalamam lazım. Neden uzun pozisyon alıyoruz? Çünkü analiz kısmımızda yukarıdaki direnç noktamız kırıldı.
Geliyorum mesela ilk kırıldıktan sonra oluşan pin bar, mesela burada bir pin bar var. Satıcılı olması önemli değil benim için. İlk pin barım burası. Çünkü bu alıcılı bir mum. Mum çubukları videomu seyredebilirsin. Bir şekilde stop mesafemizi ayarlayalım seninle, gel burada. Buna da çok basit olarak ne yapabiliriz burada? Volatilitenin iki katına da stop koyalım. Bu da nedir? A T R mesela volatilite nedir? Bu mum çubukların ortalama bir oynaklığını gösterecek. on beş dakikada işleme girdiğime, girdiğim için bana bir on beş dakikada ons altın kaç dolar oynuyor onu bir göstersin. Onu da atalım buraya. Örneğin son diyor ki üç dolar seviyelerinde oynuyor diyor. Yani ons altın on beş dakikalık periyotlarda ortalama üç dolarlık bir oynayış gösteriyor. O zaman ben diyorum ki en azından altı dolara stop koyabilirim aşağıya, şöyle altı dolar stop durdurma seviyesi. Yukarıya da pozisyonumu tutabilirim. İşte bire iki, bire üç, yani risk ödül oranı. Burada tabii aldığım riskten daha fazla bir ödül yakalamam lazım ki ortalamada piyasada kasinoyu ben oynayayım. Yani kaybettiklerimden fazla kazanabileyim. Sadece uzun pozisyonluk bir sistem olduğunu düşünün. Stop mesafemiz neydi? Üçüncü bizim A G S K'daki stop mesafemizi ne yaptık? Burada devreye koyduk. Ortalama olarak iki bin üç yüz otuz beş dolar seviyesine de stop mesafemizi koyduk. Stop mesafemizi koyduktan sonra ne çıkacak piyasaya? Tabii ki kar yerimiz. Yani kar yerimizde nereye koyacağız? Hemen ona da baktık burada. bire iki, iki buçuk gibi kar yerimiz de belli oldu. Yani iki bin üç yüz elli beş seviyesine de kar yerimizi ayarlayabiliriz. Şimdi piyasayı değiştirelim örneğimizi. Başka bir piyasada bakalım. Aynı sistemimizi, aynen A G S K, yani buradaki bu formüldeki sistemimizi başka bir piyasaya uygulayalım. Örneğin ne yapalım? Hisse senedi piyasalarına bakalım. Yıldız Pazar'dan tamamıyla sallıyorum. Örneğin Türk Telekom'a bakabiliriz şimdi diyelim ki. Türk Telekom'a baktığımızda da bizim son pozisyona bakalım burada. Bir kere aşağı yönlü kısa pozisyona geçmeyeceğiz. Hep bu sefer diyoruz ki benim neydi? A G S K'da hep uzun pozisyon alacağız. Bakalım şimdi konsolide bölgesi var mı? Evet, bu bölge bir konsolide bölgesi. Şöyle aşağıya da şu bölge. Ya buraya yukarı kırılacak pozisyon alacağım. Aşağı kırılırsa da zaten pozisyon tutmayacağım. Şimdi ilk kırıldığı yer bakın burası yukarı yönlü kırılıyor. Geriye çekildiğinde gene mum çubuğu kullanacağız. Pin bar da kullanabiliriz burada. Mesela diyelim ki pin bar'a bakalım burada geriye pin bar var mı? Geriye çekildiğinde. İlk pin bar şurada beliriyor. Burada da girebiliriz. Bir daha geri çekiliyor. Şu yarım pin bar gibi olmamış. Veya yutan mum çubukları da kullanabilirsiniz. Çünkü yüksek alıcılı mum çubuklarıdır onlar. Gel gelelim ama biz sistemimizi değiştirmeyelim. Pin bar kırıldıktan sonra ilk pin bar burada beliriyor. Neydi formülümüz? İlk başta analizimizi yaptık. Kırıldıktan sonra pozisyon alacağız. A oldu. Analizimiz tamam. Giriş yerimiz neresi? Giriş yerimize de hemen bakalım. Onu da şöyle tamam diyelim. Çünkü ne yapıyorduk? Pin barın üstüne hemen pin barı gördükten sonra kapattığı yerden alış yazacağız.
Stop mesafemiz neydi? Hemen stop mesafemize bakıyorduk. Neydi? Volatilite ortalama on beş dakikalık mum çubuklarının volatilitesinin iki katına da stop mesafesi ayarlıyordum. Çünkü volatilite yani oynaklığın iki katı aşağı yönlü beni stop ettirdiyse fiyatlar aşağı gitme ihtimali yüksek olabilir. Stop olayım, piyasadan ayrılayım diye düşünüyorum. Bakalım buraya geldiğimizde de ne kadar oynuyor? Yaklaşık olarak sıfır nokta üç kuruş gibi oynaklık var. O zaman ben bunu ne yapıyorum? sıfır nokta altıya da bir stop mesafemi, stop durdurma mesafemi ayarlıyorum. Piyasanın neydi bu? Türk Telekom'muş. Hangi piyasa olursa olsun benim için fark etmiyor. Ben trader'ım, her piyasalarda işlem yapabilirim ben. Domates piyasası, arpa, buğday, et, portakal hepsinde işlem tutabilirim. Ne yapıyorum? Hedef burada stop mesafemi de ayarladıktan sonra en son nerem kalıyor? <laughs> Nerem kaldı? Neremi neremi? <laughs> Burada da kar yerimi en aşağı bana. Mesela bakın şurada alıcılar, satıcılar gelmiş. Şu bölge tehlikeli bir bölge. Buraya gelmeden de bire beşlik pozisyonda kapatabilirim veya çok stop eden bir tradersam daha yüksek risk ödül oranı ki bence çok stop oluyorsan, yani bir türlü kâra geçemiyorsan, A G S K'yı bütün planı uyguluyorsun, bir türlü kâra geçemiyorsan mutlaka bu risk ödül oranını fazla tut arkadaş. Mesela risk ödül oranını mesela bire üç, bire dört, bire beş tutabilirsin. Çok fazla yani üç defa dört defa da stop olursan bire beş tuttuğun bir pozisyonda bir dahakine ne olmuş olacak? Bir kere pozisyon yakalarsan, örneğin diyelim ki burada bire beş tutsak şöyle dört beş gibi bir şey tutsak, böyle işte bir kere pozisyon yakaladığında ne olacak? Bütün stoplarını ne yapacak? Hepsini silecek ve aynı zamanda kâra geçmiş olacaksın. Biraz da bu A G S K'yı kullanırken, yani bu formülü kullanırken biraz da kendi davranışlarını da içine kat. Yani çok stop eden bir tradersan risk ödül oranını yüksek tut. Ondan sonra hangi sisteminle başarılı oluyorsan, ki öyle bir sistemin de yok, henüz böyle profesyonel bir şekilde de trade edemiyorsan mutlaka eğitimlerime bekliyorum. Onu da dediğim gibi yukarı ve aşağıda web sitem w w w nokta sidar demirgil nokta com sitemden hem video hem de İstanbul Levent'teki yüz yüze eğitimlerime tabii ki beklerim. Umarım beğenmişsindir videomu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada videolarıma beğeniler az gelmeye başladı. Şöyle parantez içinde rica ediyorum. Eskiden böyle yani çok fazla geliyordu. Şimdi sadece seyredip seyredip geçiyorsunuz. Olmuyor kardeşim ya <laughs> diyorum. Instagram'da da hafta içi çok değerli bilgiler paylaşıyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Olasılık ve şans hep senden yana olsun. Allah'a ısmarladık. Bay bay.